Evet çocuklar, üçgen elde ettik. Ee, bu şeklimizin bu üst ve alt yüzünü kullanarak üçgen e, elde edebiliriz. Peki yan yüzlerini ve bu üç tane yan yüzünü kullanarak acaba hangi şekil elde ederiz? Bir tane yan yüzünü şöyle koyayım. Çizelim. Evet, oluşan geometrik şeklimiz nedir çocuklar? Dikdörtgen. Demek ki bu geometrik cisim modelimizin e, yanlarını kullanarak, yan yüzlerini kullanarak dikdörtgen elde edebiliyoruz. Üst ve alt yüzünü kullanarak da üçgen elde edebiliyoruz. Şimdi bir de şuna bakalım. Yapıştırıcımızın üst ve alt yüzünü kullanarak hangi şekli elde ederiz? Evet, elde ettiğimiz şeklimiz, geometrik şeklimiz çember. Peki bu yan yüzünü kullanarak acaba bir şey elde edebilir miyiz? Şimdi ona bakalım. Çünkü bunun yan yüzü nasıldı? Eğriydi çocuklar, düz değildi. Bakalım nasıl bir şekil ortaya çıkacak. Evet, bakın. Görüyorsunuz değil mi? Böyle bir